Evet, buradaki sorumuz da arkadaşlar A K'ya sıfır noktasının y eşittir. Y'yi yalnız bırakacak olursak x bölü kök üçe göre simetriği bu uzunluk buna eşit olacaktır. B noktasıymış. Aynı zamanda K'ya sıfır noktasının y eşittir x'e göre simetriği de C noktasıymış. Y eşittir x'e göre simetrikte x ve y yer değişecektir. O zaman sıfıra K noktası olacaktır C. Y eşittir x bölü kök üç, x ekseniyle pozitif yönde otuz derecelik açı yapan bir doğrudur. Y eşittir x doğrusu ise x ekseniyle kırk beş derecelik açı yapan bir doğrudur. otuz, kırk beşten otuz çıkarsak burası da on beş olur. Evet, buraya göre şu nokta y eşittir x bölü kök üçe göre simetrik aldığımız zaman bu nokta çıkıyorsa öncelikle şu uzunluk B'nin orijine uzaklığı x'i üç, y'si üç kök üç ise x'ten üç, y'si üç kök üç olduğunda aradaki açı da altmış derece, altmışın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı üç, hipotenüs de altıdır. O zaman B'den O'ya kadar olan uzunluk altı ise O'dan A'ya kadar olan uzunluk simetriye alındığı için burası da altıdır. O zaman K değeri altıdır diyeceğiz. Bunu söyleyebiliriz. Haricinde neler söyleyebiliriz? Bakın e, soruda C A B açısı on beş derecedir diyor. Hangileri doğrudur? Sorumuz bu. C A B. Şu aradaki açı on beş derece midir? Buna bakacağız. Evet, burada şuna bakıyoruz arkadaşlar. otuz doksan altmış üçgeni vardır. Şu uzunlukta buna eşit olduğu için kırk beş doksan kırk beş üçgeni. Burası kırk beştir. altmış tamamı olduğu için buraya on beş derece kalacaktır. Bu doğrudur. O başlangıç noktası olmak üzere C O A, C O bir de A, yani altıya altılık bir dik üçgenden bahsediyoruz. Bunun alanı altı çarpı altı. Tekrar bakalım. C O A'nın alanı altı çarpı altı bölü ikiden otuz altıyı ikiye böl on sekizdir. Ee, burada ne söylenmiş? Burada da otuz altı olduğu söylenmiş. Bu ifade yanlış bir ifadedir. O orijin olmak üzere A O B üçgeninin alanı. A dediğimiz altı, O dediğimiz burası. Aradaki açı nedir? altmış derece. B de burasıdır. O zaman noktamız, üçgenimiz şu. Şurası altmış derece. A O B derken şu uzunluk altı. Bu uzunluk nedir? Burası da altı idi. O zaman bu bir eşkenar üçgen altı, altı, altıdan oluşuyor. Alanımız altı kare kök üç bölü dörttür. otuz altıyı dörde böl dokuz kök üç çıkar. Bu da doğrudur. A noktasının y eşittir kök üç x, y eşittir x bölü kök üç değil de y eşittir kök üç x doğrusuna göre simetri. A noktası nedir? altıya sıfır noktasıdır. Y eşittir x kök üç doğrusu nedir? altmış derece, şurası altmış derece olan bir doğrudur. Y eşittir x kök üç doğrusu da budur. Buna göre simetriği olan noktanın koordinatları buymuş. Peki y eşittir x kök üçe göre simetriyi nasıl alacağız? Evet, zaten y eşittir x kök üç, x ekseniyle altmış derecelik açı yapan bir doğrudur. altmış ise simetri olduğu zaman burası da altmış olacak.
Burası doksan olduğu için altmışın çıkar otuz kalırsa demek ki buraya da otuz kalacak ki burası altmış ise burası da altmış olsun. Şu uzunluk altı ise evet şunun bu doğruya göre simetri alınıyorsa burası da altı olacaktır. Şu noktayı bulmaya çalışacağız. Burası otuz derece. Şuradan bir dik indirirsek doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı bunun yarısı üç. otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı da üç kök üçtür. Yani şu noktanın x koordinatı eksi üç, y koordinatı da üç kök üçtür. Eksi üçe üç kök üç. Bu da doğru bir ifadedir. O zaman bir, üç ve dört doğrudur. bir, üç ve dört cevap da E şıkkıdır.
Evet, bu soru için A noktası beşe iki, B noktası da üçe iki bir noktasıdır arkadaşlar. Soruda verilen ifade A noktası ve B noktası. A noktası B noktasının etrafında saatin tersi yönde, yani şu yönde doksan derece döndürecek. doksan derece döndürüldüğünde şöyle bir şekil oluştuğunu düşünelim. Bu uzunluk bu uzunlukla aynı olacaktır. O zaman bu uzunluğu ifade edecek olursak, bakın şuraya da birleştirecek olursak, şurasına alfa, burasına doksan, buraya da doksan teta diyecek olursak, bu doksan derece döndürüldüğü için burası doksan, alfa doksan, burası da teta'dır, teta doksan, burası da alfadır. Bunu söyleyebiliriz. üçten beşe şu mesafe ikidir. Şu uzunluk bir birimse bu uzunluk da bir birimdir. Şu uzunluk iki birimdir. Toplam şu uzunluk üç, bu uzunluk iki birimdir. doksanın karşısı doksanın karşısına eşitse benzerliğinin ötesinde eş üçgendir. Alfanın karşısı üç birimse burada alfanın karşısı burası üç. Teta'nın karşısı iki birimse teta'nın karşısı şurası iki birim olacak. Şu uzunluk bir birimse iki birim olması için şu mesafenin bir. Bu uzunluk üç birimse üçten üç birim geriye gidersek burası sıfır noktası olacak. Yani bunun apsisi C noktası diyelim sıfır, ordinatta şuradaki bir noktasıdır arkadaşlar. sıfıra bir noktasıdır diyeceğiz. Cevap da E şıkkıdır. Evet, bu karede bunun apsisinin eksi altı, yani şu uzunluk altı, ordinatının on olduğu verilmiş. Bu bir kare ise bu uzunluk D A uzunluğu on birimse A B uzunluğu da on birimdir. O zaman bura altı ise burada dörttür. Burası da on birim, burası da dört birimdir. Bu şekilde söyleyeyim. Köşegenler birbirini dik keser ve açıortaydır. kırk beş kırk beş diye ifade edebiliriz arkadaşlar. Şu uzunluğa iki A dersek şu uzunluğun, bakın buraya iki A dediğimizde D P uzunluğunun sekiz A oldu. Toplam uzunluk on A'dır. ikiye bölecek olursak beş A beş A şeklindedir. Yani burası beş A ise burası beş A. Şuranın da beş A olması için iki A ise buraya üç A. O zaman buraya da beş A düşecektir. Soruda verilen ifade P noktası, yani şuradaki nokta etrafında kırk beş derece döndürüldüğünde. Evet, kırk beş derece döndürüldüğünde ne olur arkadaşlar? D noktasının yeni koordinatları ne olur? Bu kırk beş derece döndürüldüğünde şöyle bir çizgi çekelim. P noktasından şöyle bir çizgi çekelim. Şöyle de bunu kırk, zaten burası kırk beş ise burası da kırk beş derecedir. kırk beş derece döndürüldüğünde şu uzaklık, şu D noktası kırk beş derece saatin ters yönünde bu yönde döndürüldüğünde şu noktaya gelecektir. Sadece uzunluk değişmeyecektir. Şu uzunluk neyse buradaki D'den P'ye kadar olan uzunluk da aynısı olacaktır. Bunu ifade edebiliriz. Bu uzunluğun ne olduğunu ifade edelim. Dik kenar, e, kenarları on birimi on birimse e, köşegen uzunluğu on kök iki birimdir. on kök iki dediğimiz uzunluk beş A beş A daha on A'ya eşittir. Buradan da A değeri kök ikidir. A yerine kök iki yazarsak üç A, burası da beş A, toplam sekiz A'dır. sekiz A değeri yani sekiz kök iki olacaktır. sekiz kök iki ise şu uzunlukta sekiz kök iki olacaktır. Bakın şu noktanın apsisi ve ordinatı ne? Onu bulalım önce.
Bu noktanın apsisi ve ordinatı için şu uzunluk sekiz kök iki olacaktır. Burası kırk beş doksan kırk beş üçgeni olduğu için A kök iki ise iki A, A değeri kök iki ise iki A değeri şurası iki kök ikidir. Zaten iki kök iki ise burası iki, burası da ikidir diyeceğiz. Şu uzunluk sekiz kök iki ise D noktasının apsisi soruluyorsa, yani ikiden şuradaki değerden sekiz kök ikiyi geri çıkartırsak, ikiden sekiz kök ikiyi geri çıkartırsak D noktasının apsisini bulacağız. Cevap da E şıkkıdır. Evet, sorumuzda arkadaşlar A noktasının apsisinin eksi iki olduğu verilmiş. Doğal olarak bu uzunluk ikidir. Bunu ifade ediyoruz. B C uzunluğuna üç A diyecek olursak A B uzunluğunda iki A olduğu soruda tekrar verilmiş. Bakın rengimizi değiştirerek B noktasını köşe kabul ederek A B C üçgenini ok yönünde, yani saatle aynı yönde alfa derece döndüreceğiz. Alfa derece döndürdüğümüzde, evet alfa derece döndürdüğümüzde A noktamız burası olacak, A üssü, C noktamız da burası olacak, C üssü. Bunları ifade edebiliriz. Aynı zamanda A üssü B noktasının orta noktası Y ekseni üzerindeymiş. Yani orta nokta olduğu için bu uzunluk buna eşit olacaktır. Şuradan bir dik indirecek olursak, bakın şuradan bir dik indirecek olursak, bu uzunluk iki A'ya üç A oranlarına sahipse o zaman bu uzunluk da iki A, şu uzunluk da üç A'dır. Bunları ifade edebiliriz. Şuradan da aynı şekilde bir dik indirecek olursak. Evet, buradaki uzunluk iki A'ya üç A, o zaman şuradaki uzunluk da şurası iki A'dır. Burası da e, burası iki A'dır, burası da üç A'dır diyeceğiz. Alfa derece döndürürse burası alfadır. Toplamı doksan ise doksan eksi alfa. Toplamının doksan, burada doksan derece olduğu için buraya alfa, burası da doksan eksi alfa, doksan, burası da alfa kalacaktır. Evet, bu noktanın koordinatları x'i sıfır, y'si dörttür. Bu uzunluk dört ise burası orta nokta olduğu için burası da sekizdir. Bunu ifade edebiliriz. Evet, bu uzunluk, bakın şu uzunluk bu nokta orta nokta ise bu nokta da orta noktadır. O zaman bu uzunluk iki ise bu uzunluk da ikidir. O zaman dik kenarlardan biri dört, diğeri de sekizdir. Hipotenüs uzunluğu da dört kök beştir. O zaman şurası iki kök beş, burası da iki kök beştir yazabiliriz. Aynı şekilde bakın buradaki üçgen iki A'ya üç A oranına sahipse buradaki üçgen, şuradaki üçgen de iki A'ya üç A oranına sahiptir. Ee, aynı üçgen döndürüldüğü için arkadaşlar. O zaman iki A uzunluğu dört kök beşe eşittir. Yani burası iki A ise şu uzunluk da iki A'dır. iki A dört kök beşe eşit. A değerimiz iki kök beştir. A'ya iki kök beş yazacak olursak şu uzunluğu bulabiliriz. Tamamı çünkü buranın neydi? Buranın tamamı üç A'ydı. üç ile çarparsak bu uzunluğun tamamı altı kök beştir. Bunu ifade edebiliriz. Haricinde bakın bu üçgende ve şu üçgene de bakabiliriz arkadaşlar. Bu üçgende nedir? Yine tekrar söyleyeyim, dörde sekiz ise burası dört kök beş. Şu üçgenle şu üçgen benzerdir. Bir e, eşitlik bulmaya çalışalım. Bir benzerlik burada bulmaya çalışacağız arkadaşlar. E, söylenen ifade eksi ikiye K noktası olduğu söyleniyor. A noktasının yani Y değeri K noktasıdır. Bunu ifade ediyoruz. Burası iki A ise burası iki A'dır. Burası üç A ise şu uzunluk üç A'dır. üç A değeri de eşittir. O zaman burası iki kök beş ise üç A değeri de altı kök beştir. Bunu ifade edeceğiz.
Peki gelelim şimdi şu üçgenle bu üçgenin benzerliğine. doksanın karşısı burada dört kök beş, burada ise doksanın karşısı altı kök beştir. Benzerlik oranı kök beşler sadeleşir, dört ile altı da sadeleşirse ikiye üç. Benzerlik oranı ikiye üçtür. Bu şu demektir. doksan eksi alfanın karşısı iki b ise doksan eksi alfanın karşısı burası doksan eksi alfa. Burası şu uzunlukta üç b'dir. iki b'nin sekiz olduğu verilmişse b değeri dörttür. B değeri dört ise üç b değeri şurası on ikidir. on iki burada. on iki uzunluğu buradadır. C üssü noktasının koordinatı bize soruluyor arkadaşlar. on iki uzunluğu buraysa, evet buradan şu köşe on iki uzunluğu buraysa iki uzunluk da burasıdır. Toplam bu uzunluk on dört birimdir. Ama nokta olarak buranın x koordinatı apsisi eksi on dört noktasıdır. Evet, burayı ifade ettik. Peki şu üçgene bakacak olursak neye on iki olursa hipotenüs uzunluğu altı kök beş, altıya on iki olursa hipotenüs uzunluğu altı kök beştir. O zaman bunun ordinatı da altıdır. Yani eksi on dörde altı noktasıdır. Cevap A şıkkıdır. Evet, soruda verilen ifade arkadaşlar. Soruda ne veriliyor? Bakın K noktası dörde yedi, L noktası da ikiye iki. Koordinat eksenleri L noktası etrafında saatin tersi yönde doksan derece döndürülüyor. Evet, L'nin X'e uzaklığı, örneğin X'i döndürelim. X'e uzaklığı şurası iki birimse o zaman döndürüldüğünde doksan derece bu yönde döndürüldüğünde şuraya denk düşecektir. O zaman yeni X eksenimiz şurası olacaktır. Yeni X eksenimiz burası olacaktır. Burası pozitif değerler olduğu için bu yönde döndürüldüğü için şuralar pozitif değerler olacaktır. Buralarda negatif değerler olacaktır. Bunu ifade edelim. Sonra aynı şekilde L noktası Y ekseni L noktasının etrafında. Y ekseni L noktasının etrafında şu yönde döndürülüyor. Bu yönde döndürülürse L noktasının etrafında o zaman Y ekseninin, bakın buraya uzaklığı Y eksenine L noktasının Y eksenine uzaklığı nedir? iki birimdir. O zaman iki birimse bu şekilde döndüğünde de şöyle şöyle bir dönüş yapacak. O zaman burası da iki birim olacaktır. O zaman Y koordinatı da şurası olacaktır. Y koordinatı da burası olacaktır. O zaman bu uzunluk iki birimse bu uzunluk da iki birim olacaktır. Bu şekilde ifade edebiliriz. Aynı zamanda şunu ifade edelim arkadaşlar. L noktası Y şurası. Evet, bu nokta bunun etrafında döndürüldüğünde, örneğin şu nokta bunun etrafında döndürüldüğünde bu nokta olacaktır. O zaman or, e, bunun etrafında döndürüldüğünde bu nokta olacaktır. O zaman buradaki y ekseninin üst tarafı pozitifse o zaman bu y ekseni bu y ekseni olacağına göre şuralarda pozitiftir. Bunları söyleyebiliriz. Soruda verilen ifade K noktasının yeni koordinatları nelerdir? K noktasının baktığımız zaman e, x ekseni x ekseni üzerindedir. X eksenine x, e, x noktası yedi birimdir. Peki y'ye olan uzaklığı nedir? Burası y ekseni olduğu için x'i yedidir. Y'si de x ekseni üzerinde olan noktanın y değeri de sıfırdır. Cevap da C şıkkıdır.
Evet, buradaki sorumuz da arkadaşlar A K'ya sıfır noktasının y eşittir. Y'yi yalnız bırakacak olursak x bölü kök üçe göre simetriği bu uzunluk buna eşit olacaktır. B noktasıymış. Aynı zamanda K'ya sıfır noktasının y eşittir x'e göre simetriği de C noktasıymış. Y eşittir x'e göre simetrikte x ve y yer değişecektir. O zaman sıfıra K noktası olacaktır C. Y eşittir x bölü kök üç, x ekseniyle pozitif yönde otuz derecelik açı yapan bir doğrudur. Y eşittir x doğrusu ise x ekseniyle kırk beş derecelik açı yapan bir doğrudur. otuz, kırk beşten otuzu çıkarsak burası da on beş olur. Evet, buraya göre şu nokta y eşittir x bölü kök üçe göre simetrik aldığımız zaman bu nokta çıkıyorsa öncelikle şu uzunluk B'nin orijine uzaklığı x'i üç, y'si üç kök üç ise x'ten üç, y'si üç kök üç olduğunda aradaki açı da altmış derece, altmışın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı üç, hipotenüs de altıdır. O zaman B'den O'ya kadar olan uzunluk altı ise O'dan A'ya kadar olan uzunluk simetriye alındığı için burası da altıdır. O zaman K değeri altıdır diyeceğiz. Bunu söyleyebiliriz. Haricinde neler söyleyebiliriz? Bakın e, soruda C A B açısı on beş derecedir diyor. Hangileri doğrudur? Sorumuz bu. C A B. Şu aradaki açı on beş derece midir? Buna bakacağız. Evet, burada şuna bakıyoruz arkadaşlar. otuz doksan altmış üçgeni vardır. Şu uzunluk da buna eşit olduğu için kırk beş doksan kırk beş üçgeni. Burası kırk beştir. altmış tamamı olduğu için buraya on beş derece kalacaktır. Bu doğrudur. O başlangıç noktası olmak üzere C O A, C O bir de A, yani altıya altılık bir dik üçgenden bahsediyoruz. Bunun alanı altı çarpı altı. Tekrar bakalım. C O A'nın alanı altı çarpı altı bölü ikiden otuz altıyı ikiye böl on sekizdir. Ee, burada ne söylenmiş? Burada da otuz altı olduğu söylenmiş. Bu ifade yanlış bir ifadedir. O orijin olmak üzere A O B üçgeninin alanı. A dediğimiz altı, O dediğimiz burası. Aradaki açı nedir? altmış derece. B de burasıdır. O zaman noktamız, üçgenimiz şu. Şurası altmış derece. A O B derken şu uzunluk altı. Bu uzunluk nedir? Burası da altı idi. O zaman bu bir eşkenar üçgen altı, altı, altıdan oluşuyor. Alanımız altı kare kök üç bölü dörttür. otuz altıyı dörde böl dokuz kök üç çıkar. Bu da doğrudur. A noktasının y eşittir kök üç x, y eşittir x bölü kök üç değil de y eşittir kök üç x doğrusuna göre simetri. A noktası nedir? altıya sıfır noktasıdır. Y eşittir x kök üç doğrusu nedir? altmış derece, şurası altmış derece olan bir doğrudur. Y eşittir x kök üç doğrusu da budur. Buna göre simetriği olan noktanın koordinatları buymuş. Peki y eşittir x kök üçe göre simetriyi nasıl alacağız? Evet, zaten y eşittir x kök üç, x ekseniyle altmış derecelik açı yapan bir doğrudur. altmış ise simetri olduğu zaman burası da altmış olacak. Burası doksan olduğu için altmışın çıkar otuz kalırsa demek ki buraya da otuz kalacak ki burası altmış ise burası da altmış olsun. Şu uzunluk altı ise evet şunun bu doğruya göre simetri alınıyorsa burası da altı olacaktır. Şu noktayı bulmaya çalışacağız. Burası otuz derece. Şuradan bir dik indirirsek doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı bunun yarısı üç. otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı da üç kök üçtür. Yani şu noktanın x koordinatı eksi üç, y koordinatı da üç kök üçtür. Eksi üçe üç kök üç. Bu da doğru bir ifadedir. O zaman bir, üç ve dört doğrudur. bir, üç ve dört cevap da E şıkkıdır.
Evet, dörde eksi iki noktasının arkadaşlar orijine göre, orijine göre simetriyi, orijine göre simetriyi B noktasıdır. Orijine göre simetri apsisi ve ordinatı işaretleştir. dört ise eksi dört, eksi iki ise iki noktası olacaktır. B noktasının C eksi bire üçe göre simetriği. Simetri ise eksi dörtten eksi bire üç birim artmıştır. O zaman eksi birden üç birim artırırsak iki olacaktır. Buna D noktası diyeceğiz. ikiden üçe bir birim artmış. üçten de bir birim artarsak burası da dört olacaktır. ikiye dört noktasıdır. Bu nokta, bu doğruya uzaklığı nedir? Noktanın doğruya olan uzaklık formülü üç x eksi dört y artı iki eşittir sıfır doğrusunun uzaklığı. X yerine iki, y yerine dört yazacağız. X yerine iki, y yerine dört yazıp artı iki mutlak içerisine alacağız. Bölü x'in ve y'nin katsayılarına bakıp karelerini alıp toplayıp karekökünü alacağız. Paydası beş çıkacaktır. altı, on altı çıkarttığım zaman eksi on, iki daha eksi sekiz mutlağını alırsak artı sekiz. Pay paydayı iki ile genişletirsek on altı bölü ondan bir tam onda altı çıkacaktır. Tekrar ifade edeyim. altı, sekiz, eksi on altıdan eksi sekiz mutlak sekiz bölü beşten on altı bölü on bir nokta altıdır. Cevap da D şıkkıdır. Evet, dik koordinat sisteminde bir K noktası alıyoruz. K, A'ya B noktası diyelim. Bunun başlangıç noktası etrafında saat yönünde doksan derece döndürülürse koordinatları hem yer değişiyor hem de ordinatının işareti değişiyor. B'ye eksi A oluyor. Daha sonra bu nokta x ekseni boyunca negatif yönde dört birim ilerliyor. O zaman B değil, B'den dört birim azalacak. Y ekseni yönünde pozitif yönde on iki birim ilerliyor. O zaman eksi A'ya on iki ilave edeceğiz. Bu en son aldığımız bu nokta K noktasıyla, yani A'ya B noktasıyla aynıymış. Buradan B eksi dört değeri A'ya, B değeri de aynı nokta olduğu için eksi A artı on ikiye eşittir. Biz A yerine B eksi dört yazacak olursak B eşittir. Eksi A dediğimiz değerde dört eksi B'ye eşittir. Artı on ikiden buradan iki B eşittir on altıdan B değerimiz de sekizdir. B'ye sekiz değeri koyarsak sekizden dördü çıkartırsak A değeri de dörttür. O zaman K noktası dediğimiz nokta A'ya B yani dörde sekiz noktasıdır. O, O dediğimiz orijindir. Orijinde sıfıra sıfır noktası. Bu doğru parçasının, evet bu doğru parçasını çizelim arkadaşlar. X Y koordinat eksenini çizelim. Evet, X Y koordinat eksenini çizelim. Buradan da dörde sekiz noktasını belirleyelim. X'i dört, Y'si sekiz olan noktayı belirleyelim. dörde sekiz noktası. O K doğru parçasını. Evet, O K doğru parçasını da şu şekilde çizelim. O K doğru parçasının X ekseni üzerindeki dik iz düşümü şurasıdır. Bu, bu ifadedir. Bu uzunluk da zaten dört birime eşittir. Cevap da B şıkkıdır. Evet, D bir doğrusunun denklemi için şunu yazacağız arkadaşlar. Ondan öte e, şu kesişim noktasından aşağı doğru bir dik indirelim. Burası, bu uzunluk buna eşit olduğu için burası kırk beş doksan kırk beş üçgenidir. Aynı şekilde bu uzunluk buna eşit olduğu için burası da kırk beş doksan kırk beş üçgenidir. Bunu ifade edebiliriz. Yani şu uzunluk A ise kırk beş doksan kırk beşten burası da A'dır. O zaman kırk beş doksan şurası da kırk beş üçgeninden bu uzunluk A ise burası da A'dır diyeceğiz. O zaman taban uzunluğu iki A, buna ait yükseklik A, iki A çarpı A bölü iki üçgenin alanı verecek. O da dokuz birim kare olarak verilmiş. A kare dokuzdan A değeri üçtür.
A değeri üç ise şurası üç, şu uzunluk üç ise iki birim buradaysa demek ki buraya bir birim kalacaktır. Bunu ifade edebiliriz. Şu uzunluk zaten iki idi. iki bir daha üç ise burası da üçtür. E, ayrıyetten K noktasının koordinatları baktığımız zaman arkadaşlar birden üç artırdığımız zaman şurası dört. Bu uzunluk dört ise bu uzunluk da dörttür. K noktası da dörttür. D bir doğrusunun denklemi direkt şöyle ifade edelim. Bakın ikiye eksi ikiden geçecek doğrunun denklemi y eşittir x artı iki doğrusudur. X'e sıfır verirsek y'si iki, y'ye sıfır verirsek x'e eksi ikidir. D iki doğrusunun denklemi de bu da x artı y eşittir dört doğrusudur. Yani y eşittir dört eksi x doğrusudur diyebiliriz. Soruda verilen ifade birincisi için bakalım önce. Birincisi için D bir doğrusunun yani y eşittir x artı ikinin D iki doğrusuna göre yani y eşittir dört eksi x'e göre simetri. Bunun için bu doğru üzerinde bir x y noktası alalım. X y noktasının y eşittir dört eksi x'e göre simetriği. Yani y yerine dört eksi x, x'i çekecek olsak x yerine de dört eksi y yazmaktır. Bu şu demektir. X gördüğüm yere dört eksi y yazacağım. Nerede? Şurada x gördüğüm yere dört eksi y yazacağım. Artı iki o da eşittir. Y gördüğüm yere de bakın y gördüğüm yere de dört eksi x yazacağım. dört eksi x yazdığım zaman dörtler gider. X'i e, y'yi bu tarafa atarsak y eksi x eşittir iki doğrusu olur. Birincisi doğrudur. İkincisi ise D iki doğrusunun yani y eşittir dört eksi x doğrusunun D bir doğrusuna göre simetri. D bir doğrusu dedim, y eşittir x artı ikiye göre simetri. Bunun üzerindeki noktayı x olarak seçiyoruz. Bunun y eşittir x artı iki doğrusuna göre simetri. Y yerine x artı iki, x'i çekecek olursak burada x de y eksi iki eşittir. Bu şu demektir. Şu doğru üzerinde x gördüğüm yere y eksi iki yazacağım. X gördüğüm yere y eksi iki yazarsam böyle olacaktır. O da eşittir. Y gördüğüm yere de x artı iki yazacağım. Y gördüğüm yere de x artı iki yazar ve düzenleme yaparsam x artı iki eşittir dört eksi y artı ikidir. Buradan y'yi diğer tarafa atarsam x artı y, bu ikiler sadeleşir. X artı y eşittir dört doğrusu çıkacaktır. Bu da x artı y eşittir dört doğrusudur. İkincisi de doğrudur. Sonra D bir ve D iki doğrularının kesişim noktası. Kesişim noktası bu noktadır. Bunun apsisi bir, ordinatı da üçtür. O zaman bire üç noktasının e, kesişim noktasından ve orijinden geçen, yani sıfıra sıfırdan geçen ve orijinden, yani bire üç noktasından geçen doğrunun denklemi. Bunun için bir tane x y noktası alıyorum. Şu ikisinin eğimiyle bu ikisinin eğimi aynıdır doğrunun denklemi için. İki noktanın eğimi y'ler farkı üçün sıfırdan farkı bölü x'ler farkı birin sıfırdan farkı birdir. Bu da eşittir. Bu ikisinin eğimi ise y'ler farkı y'nin sıfırdan farkı y bölü x'ler farkı x'in sıfırdan farkı x'tir. Bu da y eşittir üç x doğrusudur. Peki bu y eşittir üç x doğrusunun y eşittir x'e göre simetri, y eşittir x'e göre simetri, y, x, x de y oluyor. Yani bunlar yer değişiyor. Y yerine x, x yerine y yazacak olursak buradan da y eşittir bir bölü üç x doğrusu çıkacaktır. Üçüncüsü de doğrudur. bir, iki ve üç doğru olduğu için cevap E şıkkıdır.
Evet, soruda verilen ifade iki x artı üç y eksi on iki doğrusunun eşittir sıfır doğrusunun x eksenine göre simetriği, daha sonra da orijine göre simetriği, yani iki x artı üç y eksi on ikinin orijine göre simetriğini alacağız. X eksenine göre simetrik için bunun üzerindeki bir noktayı x y olarak düşünelim. Bunun x eksenine göre simetriğinde x değişmiyor, y eksi katına çıkıyor. Yani doğru üzerinde x gördüğümüz yere tekrar x, y gördüğümüz yere de eksi y koyacağız. Bu doğru üzerinde x gördüğümüz yere x, y gördüğümüz yere eksi y koyarsak eksi üç y eksi on iki eşittir sıfır. Bu doğru D bir doğrusuymuş. Soruda böyle verilmiş. Daha sonra bu doğrunun, yani üzerindeki noktayı x y olarak söylüyorum, orijine göre simetriği. Orijine göre simetriğinde ikisinin de koordinatı yerde, e, ikisinin de koordinatı işaret değişiyor. Eksi x eksi y oluyor. O zaman bu doğru üzerinde x gördüğüm yere eksi x, y gördüğüm yere eksi y koyacağım. X yerine eksi x koyarsam, y yerine de eksi y koyarsam eksi on iki eşittir sıfırdan. Eksi ile çarpar ve düzenlersem iki x artı üç y artı on iki eşittir sıfır. Bu da D iki doğrusuymuş. D bir ve D iki doğruların kesişim noktası için diğer doğruyu da D bir doğrusunu da altına yazalım tekrar. iki x eksi üç y eksi on iki eşittir sıfırdan. Taraf tarafa toplarsam denklem çözüyorum. iki x ile iki x'in toplamı dört x. üç y'ler gider, on ikiler gider. dört x sıfıra eşitse x değeri sıfırdır. X yerine herhangi bir doğruda, örneğin şurada x yerine sıfır yazacak olursam sıfır kere iki sıfır, üç y eşittir eksi on iki çıkar. Buradan da y değeri eksi dörttür. O zaman kesişim noktasının x'i sıfır, y'si de eksi dörttür diyeceğiz. Cevap da C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, düzgün beşgende bir merkez alırsak köşelere birleştirdiğimiz zaman şu üçgenlerin hepsi eşittir. Yani üç yüz altmışı tutar beşe bölersek bir iç açı yetmiş iki derecedir. Yani şuradaki açıların her biri yetmiş ikişer derecedir. Ongen olduğu zaman da üç yüz altmışı ona bölersek bir iç açı aynı şekilde otuz altı. on ikigen olduğu zaman da üç yüz altmışı on ikiye bölersek bir iç açı otuz derece. yirmigen olduğu zaman da üç yüz altmışı yirmiye bölersek on sekiz derece çıkacaktır. Bir kere yetmiş iki derece döndürüldüğünde aynı şekilde edil-, edilmesi için yetmiş ikinin bölenleri olması lazım arkadaşlar. yetmiş iki yetmiş ikinin bölenidir. O zaman yetmiş iki derece döndürdüğümüzde aynı şekilde. otuz altı yetmiş ikinin bölenidir, aynı şekilde elde edilir. otuz yetmiş ikinin böleni değildir, aynı şekilde elde edilmez. on sekiz yetmiş ikinin bölenidir, aynı şekilde elde edilir. Doğal olarak bir, iki ve dört de aynı şekilde elde edilir. Cevap da D şıkkıdır. Evet, böyle bir ifade verilmiş bize arkadaşlar. Bir X Y noktasının orijin etrafında alfa derece döndürülmesiyle oluşmuş yeni noktanın koordinatları bu şekilde ifade edilmiş. O zaman eksi dörde sekiz, yani P noktası dediğimiz eksi dörde sekiz noktasının orijin etrafında altmış derece pozitif yönde altmış derece döndürülmesiyle. altmış derece döndürecekse alfa da altmış derecedir. O zaman burada P üssü noktasının ne olduğunu yazalım. X yerine eksi dört yazıyoruz çarpı kosinüs altmış eksi y yerine sekiz yazıyoruz çarpı sinüs altmış virgül x yerine eksi dört yazıyoruz çarpı sinüs altmış Şurayı yazıyoruz. Artı y çarpı y dediğimiz sekizdir. Çarpı kosinüs alfa yerine de altmış yazıyoruz. altmıştır. Kosinüs altmış sinüs otuzdur. bir bölü ikidir. Sinüs altmış kök üç bölü ikidir. Evet, düzenlersek eksi dört çarpı bir bölü ikiden eksi iki, eksi sekiz eksi sadeleştir. Eksi dört kök üç olacaktır. Virgül. Sinüs altmış kök üç bölü ikidir. Eksi dört çarpı kök üç bölü iki artı sekiz çarpı kosinüs altmış sinüs otuzdur. O da bir bölü iki. Yani buradan eksi iki kök üç artı dört çıkacaktır. F üssü koordinatları, F üssünün koordinatları bunlardır. Noktanın koordinatları toplamı. Bu ikisini topladığımız zaman, bakın topladığımız zaman dört eksi ikiden iki, eksi dört kök üç ile eksi iki kök üç toplarsak da bu da eksi altı kök üç olacaktır. Yani iki eksi iki eksi altı kök üçtür. Cevap da C şıkkıdır.